Black'inden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda N F S Underground ikinin yama yüklenmesini anlatacağım. Benim yüklediğim yamaların sitesi Need for Speed Cars. N F S Cars yazın. Çıkıyor. Linkini de atarım aşağıya. Öncelikle e, siteye girdiğimiz zaman böyle bir e, ekran bizim karşımıza gelecek. Şu Need for Speed'e gireceğiz. E, buralardan, şuralardan N F S e, Need for Speed Underground ikiyi bulacağız. E, ben baktım önceden. Burada değil. Burada. Buradan Latest Cars seçiyoruz. Araba yaması yüklemek için. Benim bölüm öncesinde e, baktım buraya, gezindim yani. Bunlar yeni gelmişler. Merak ettim ben de. Buradan bakayım dedim. Güzel e, arabalar var. Ama ben beğendim bir arabayı size göstereceğim. Dodge Challenger e, bilirsiniz zaten, çoğu kişi bilir. Ben bu arabanın hastasıyım, o yüzden bunu göstermek istedim. Önceden yükleyememiştim böyle bir araba yaması. İstiyorsanız göstereyim ben nasıl yüklendiğini. Şöyle bir şey olabilir. Ee, bu şuradan böyle bir şey zaten kesin verecek. Buradan bu siteyi zararlı programlardan kaldırmadan önce falan bir şey var orada. Ona tıkladığınız zaman girebilirsiniz. Ya da antivirüsünüzü kapatıp girebilirsiniz. Ben uğraşmadım antivirüse. Onu kullandım. İstiyorsanız indirelim. Konumuza dönelim. Buradan download. Buradan indiriyorsunuz. Ben indirmiyorum. Benim şu anda var bilgisayarımda. Ee, geçelim. Anlatmaya geçeyim. Şuradan karşıdan yüklemelere girdik. Ee, şu Hunters. Orada ne yazacaksa oraya çıkıyor zaten. Birazdan anlatacağım araba da bu. Ben indirdim. Denemedim ama sizinle deneyeceğim. Speed Hunters. Şimdi R A R'ımıza giriyoruz. R A R dosyasına. Challenger şöyle bir dosya karşımıza geliyor. Eğer bu arabayı denerseniz öyle bir şey geliyor. Şimdi bunlar gelecek karşımıza. Şuna bir bakayım. Yok bir şey.
Ee, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, bazı araba yamalarının dosyalarında bu bunun içindeki dosyaları hangi dosyaların içerisine, hangi araba yamasının dosyasının içerisine atacağınızı göstermiyor. Ben onu anlatacağım. Bunu da göstermiş. Ondan dolayı bu açıklama kısmında e, ha neyin içine atacağını e, söylememiş. E, an yapmaya geçelim. Bir şey daha unutmayalım. Attığımız arabanın örneğin G T O bu. Bu G T O. Araba yamalarının içine girdiğimiz zaman G T O'yu buluyoruz. İçindeki dosyaları lütfen yedekleyelim arkadaşlar. Oyunumuza sorun yaratabilir. Ve sonra bir suçlu olmayalım. Ben söyleyeyim de bunu. Şimdi öncelikle bunları ee, bir klasöre çıkartayım. Ben masa üstüne çıkarayım hemen direkt. İndirdik. G T O yazıyordu. Dikkat edelim. Yoksa olmaz. Dikkatli olur. Olmazsanız gerçekten sorun çıkartır. Şöyle şunların üçünü alayım. Kopyala. Şuradan ben oyunuma gireyim. Oyunumdan nfs Underground. Ee, Cars, arabalar. Buradan şimdi G T O'yu bulacağız. Zaten burada direkt göründü gözüme. Çarptı direkt. G T O. İçi böyle. Yani normal böyle aynı gibi görünüyor ama içindeki kapsadığı dosyalar çok farklı. Şimdi arkadaşlar buraya yapıştır diyeceğim. Ben bunları kopyalamıştım. Ve tekrardan kopyalayayım istiyorsanız, sorun çıkar belki, belli olmaz. Yapıştır diyorum. Kopyala ve değiştir. Arkadaşlar şu anda bu arabamızın yaması olmuş durumda. Bunu ben bir de e, oyuna girerek göstereyim. Bunu burada durdurayım videoyu. Çünkü oyuna girdiğim zaman biraz kasma sorunu olabiliyor veya e, oyun açılmıyor. E, bak tekrardan tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Arabayı göstereceğim. Ben Audi yüklemiştim oyuna önceden de. O şu anda var karşımda. Şimdi biz onu G T O'nun içerisine yüklemiştik. Şu gördüğünüz yerden G T O'yu bulmamız lazım. G T O'yu bulduğumuz zaman arabamız demek ki onun içerisinde. Ve gördüğünüz gibi böyle bir araba var. İnternettekinin aynısı. Bende başka bir tane araba vardı. Pontiac'ın yerine. Buna benzer eski tipi vardı bunun. Onu da yüklemiştim ben. Bu da güzel. Bu araba dursun biraz. İstiyorsanız biraz böyle gezinti yapalım. Auto'dan. Gezinelim biraz.
Hiçbir sorun yok gördüğünüz gibi. Bunlarda tek sorun modifiye edilememeleri. Bunu yapan kişi zaten modifiye ederek e, bizim elimize verdiği için biz bu arabayı modifiye edemiyoruz tekrardan. Önemli olmuyor aslında. Arabanın görüntüsü yetiyor oyunda. Öyle bir şey yani. Ee, diğer e, arabamıza geçmek için videoyu tekrardan durdurayım ben. Ee, geçince tekrardan buluşalım. Tekrardan hoş geldiniz. Ee, az önce bu arabayı yüklemiştik. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Şimdi ise şu arabayı da çok beğendim. Bunu yükleyelim. <clears throat> Şöyle bir görüntüsü var. Böyle bir görüntü var arabada. Ve bunu da yükleyelim. Ee, tekrardan aynı yerden indirelim. Ben indirmiyorum yine. Var yine burada. Bende. Şu anda internette bir iş, e, ilişkimiz kalmadı. Kapatalım interneti. Şimdi şuradan karşıdan yüklemelerden Dayton. İşte bu klasör. Araba yaması olan klasör bu. Girelim bu klasörün içerisine. Gördüğünüz gibi az önceki dosyanın içerisinde G T O falan bir şey yazıyordu. Bunda hiçbir şey yazmıyor. Yazmıyor. Çünkü böyle de olabilir. Biz bunları nereden öğreneceğiz? Ben az önce fark ettim nereden öğrendiğimizi. Öncelikle şunları biz bir e, çıkaralım. Belirtilen klasöre çıkart diyerek masa üstüne tekrardan çıkarıyorum ben. Her zamanki gibi masaüstü. Şimdi nasıl öğreneceğiz? Nereye atacağımızı nasıl öğreneceğiz? Bunda vardı. Nereye atacağımız? Şunu, şunda vardı, özür dilerim. Bunda yok. Ee, bunda vardı ama şu readme text'te nereye atacağımız yoktu. O belirtilmemişti. Ama bunun içerisinde olmadığı için replace diye, yani değiştiril değiştirme. Bunun İngilizcesi de şey, e, Türkçesi değiştirme anlamına geliyor. Yani değiştirilecek dosya anlamında. Biz demek ki buradaki bu iki dosyayı Ford Mustang adlı dosyayla değiştirecekmişiz içindekilerle. Ford yazmayabilir. Çünkü oyundaki Mustang'ler Ford'un, o belli. Ondan dolayı Mustang yazabilir sadece. Şimdi Must, Mustang'i atacağımıza göre buradan çıkalım. Bunları çıkarttık az önce masa üstüne. Buradan da çıkıyoruz. Oyunumuza girelim. Oyunumuzun araba bölümüne, yani Cars'a girelim. Buradan Mustang'i bulacağız. M'ye basarak direkt zaten M'ye girebiliyorsunuz. Onu muhakkak biliyorsunuzdur. Mustang G G T.
İşte burada. İçindeki dosyalar bunlar. Bizim çıkarttığımız dosyalar da burada. Şunu belirteyim. Bunları da yedekleyin lütfen. Ee, çıkarttığımız dosyalar burada. Bunları bunun içerisine atıyoruz. Ve şu anda arabamız oyunun içerisinde. Tekrardan videoyu durdurayım ben. Oyuna girdiğim zaman bir daha tekrardan girdik oyuna. Arabayı göstereceğim size. Şöyle girelim. Serbest moda alalım oyunu. Şimdi biz onu Mustang'e atmıştık. Tekrardan şurada Mustang'i bulacağız. Ee, <clears throat> özür dilerim. Mustang. Ve Mustang. Bu Mustang'in içinde benim başka bir tane arabam vardı. Ve şu anda karşınızda böyle bir araba. Ee, resiminde şöyle bir hata görünmüyor aslında. Ama bu bize geldiği zaman oyunda bir hata gibi bir şey oluşuyor nedense. Arabada sorun böyle oluşuyor. Customize de edilmiyor. Ee, onu yani biz yapmıyoruz. Ee, başkaları yaptığından dolayı böyle bir sorun çıkarıyor. Neyse, bunu biz bir test edelim ve videomuzu sona erdirelim. Bu arada videolarımızda bundan, bundan sonraki videolarımızda introlar olacak. Başlangıç intro, introlarımız. Ee, bu videoda başlıyorum intro koymaya. Güzel olduğunu düşünüyorum. Ve gördüğünüz gibi arabamız da böyle. Arabamızda hiçbir sorun yok sürüşünde falan. Normal araba sürümü var. Bu şeyden alıntı bir araba. Ee, onun adı neydi ya? Bir tane hani film var ya. Fast Furious. Hızlı ve Öfkeli. Oradaki arabalardan. İsterseniz videoyu burada e, bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, e, beğen, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve e, abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.